Çok değerli basın mensupları, bugün tekrar aranızda bulunuyoruz. Öncelikli olarak Avrupa Birliği Türkiye'nin önceliği olamaz konulu basın bildirimizi sizlere sunmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı son açıklamada Türkiye'nin AB'ye üyelik konusunda ilkeli ve dürüst olduğunu, AB'ye tam üyelik sürecini canlandırmak istediklerini, Vilnius zirvesinde Avrupa Birliği'nin önde gelen ülkelerinin ve AB liderliğinin Türkiye'nin üyeliğine açık ve güçlü destek mesajı vermelerini istediklerini belirterek Avrupa Birliği ile müzakere sürecini yeniden başlatma niyetini açıkça ortaya koymuş oldu. AK Parti'nin geçmişte uyguladığı Batı oryantasyonlu yanlış reçeteli politikalar sonucu ekonomik göstergelerde büyük sorunlar yaşanırken bunun yansıması olarak ortaya çıkan dış borç ve faiz sarmalı karşısında yeniden faiz, vergi ve stopajlarda arttırıma gidilmesi ve AB'ye üyelik konusunda yeniden göz kırpılması malumun ilamından başka bir şey değildir. Yeniden Refah Partisi olarak AB ile ilişkilerde tam üyelik yerine eşitler arası bir anlayış ve iyi niyetli politikaları çerçevesinde karşılıklı ikili ilişkiler içerisinde sürdürmeye çıkarlarımız açısından kaçınılmaz görüyoruz. İktidarın özellikle Almanya, Hollanda, Avusturya ve Fransa başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesiyle yaşamakta olduğumuz Schengen vizesi başta olmak üzere kronikleşmeye yüz tutmuş sorunların nasıl aşılacağı ve Türkiye'nin özellikle Doğu Akdeniz, Güney Kafkasya, Suriye'nin kuzeyi, Irak, Kıbrıs, Libya ve mülteciler konusundaki hayati konularda Batı ile örtüşmeyen çıkarlarının alışagelmiş dış politika eksenindeki seyrini nasıl etkileyebileceği gerçeği asıl üzerinde durulması gereken kritik konuların başında yer almaktadır. Yeniden Refah Partisi olarak Türkiye'nin çıkarlarını önceleyecek olan üretim, istihdam ve ihracata yönelik yerli ve milli politikaların ve D8 projesinin bir an önce hayata geçirilmesini önemsediğimizi bir kez daha ifade etmek isteriz.
Bu nedenle Türkiye ekonomik çıkar kaygılarıyla tek taraflı olarak Avrupa Birliği'ne yakınlaştırmanın geçmişte olduğu gibi bundan sonra da hiçbir sonuç veremeyeceği gayet aşikardır. Geçmişte uygulanan yanlış politikalar yüzünden ortaya çıkan ve deprem etkisi yapan kaotik sorunlardan kurtulabilmek adına palyatif çözüm olarak yeni fay hatları üzerine tek taraflı tavizlerle Türkiye'nin geleceğini Avrupa Birliği üzerine inşa etmenin zaman kaybından başka bir fayda getirmeyeceği bir vakadır. Avrupa Birliği'nin ilerleme raporlarında ve üyelik sürecinde Türkiye'ye karşı öne sürdüğü zorlayıcı öneriler, Türkiye'nin egemenliklerini aşındırmaya yönelik ve yerine getirilebilmesi mümkün olmayan ve en önemlisi içeriklerinde Türkiye'nin hak ve menfaatleri açısından ciddi sorunlar barındırırken hala AB konusunda ısrarcı olmak sadece zaman kaybından başka bir fayda getirmeyecektir. Hatırlanacağı üzere Fransa'nın Almanya'ya karşı haklarının eşit düzeyde korunması esasını oluşturan Charles de Gaulle'un force de frappe, vuruş gücü benzeri yaklaşımdan yola çıkarak ortaya koyduğu irade dahi yetersiz kalırken Türkiye'nin ise taviz verme yoluyla tam teslimiyetçi politikalarla Avrupa Birliği'ne katılarak burada söz sahibi olması asla mümkün değildir. Türkiye'nin Avrupa ile bütünleşme konusunda sürekli önüne konulan Kıbrıs, Güneydoğu Anadolu, Doğu Akdeniz, Adalar Denizi, Irak ve Suriye gibi kronikleşmiş sorunlarla aday ülke muamelesi görmekten uzak bir çizgide tutulmaya çalışıldığı görülmektedir. Bütün bu olumsuzluklara rağmen Türkiye ısrarla ABD ile işbirliğini güçlendirebilmek için her yolu denemeye çalışırken Avrupa Birliği ve Avrupa Parlamentosu ise her fırsatta Türkiye'nin Euroforia umutlarını bir başka bahara ertelemek uğraşı içerisindedir. Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye aleyhine almış olduğu kararlar bunun en bariz göstergesi niteliğindedir. Son yıllarda bölgemizde ve dünyada yaşanan hızlı gelişmeler ve değişimler karşısında özellikle dış politikada yeniden önemli ve etkin adımların atılması artık kaçınılmazdır.
Özellikle milli çıkarlarımızı gerekli kılan konularda avantaj sağlayıcı, sorun çözücü ve geliştirici araçların arttırılması ve etkin hale getirilmesi yönünde çaba harcanması gereklidir. Hükümet tüm zorluklara rağmen Avrupa Birliği konusunda ısrarcı tutumunu sürdürürken özellikle Türk Devletleri Teşkilatı ve D8 Teşkilatı bağlamında daha aktif rol oynayarak bu ülkeler arasındaki birliğin sağlanması, ekonomik, ticari, sosyal, kültürel ve eğitim alanlarında işbirliği stratejinin geliştirilmesi, karşılıklı yatırım alanlarının belirlenmesi ve faaliyete sokulması, ulaştırma hatlarının geliştirilmesi gibi konularda kararlı adımlar atmalıdır. Sonuç olarak 26 yıl önce kurulan ve toplam tüm D8 ülkelerinin gayri safi yurt içi hasılası 1997 yılında, yani kuruluş yılında 1.2 trilyon dolar iken 2021 yılında 5 trilyon dolar yükselen bu kuruluşun daimi genel sekreterinin İstanbul'da dar bir kadroyla Sarıyer'de bir iş merkezinde küçücük bir dairede faaliyet göstermekte olması kabul edilebilir bir durum değildir ve bu Türkiye'nin imajını zedelemektedir. Birçok Avrupa örgütlerinin ziyaret ettiği genel sekreterlikte kendileri devasa bir D8 binasıyla karşılaşma hayaliyle ziyaret ettikleri zaman ne yazık ki bir iş merkezinde bir dairede sıkışıp kalmış olan D8 Genel Sekreterliği manzarasıyla karşılaşınca büyük hayal kırıklığı yaşamakta ve D8 konusundaki imajları da farklı mecralara sürüklenmektedir. Bu yanlışlıktan bir an önce geri dönülmesi için öncelikli olarak D8 Genel Sekreterliği'nin fiziki şartlarının bir an önce düzeltilmesi ve ülkemize yaraşır müstakil bir binada faaliyet gösterebilmesinin sağlanması çok büyük aciliyet ve zaruret arz etmektedir. Bu konuda ilgili ve etkili yetkilileri somut adım atmaya huzurlarınızda davet ediyoruz. Bu arada bilindiği üzere çalışan memurlara belirli zamlar yapıldı. Seyyanen ücret iyileştirmesine gidildi. Fakat Kök ücret dikkate alındığında aynı şekilde emeklilere yönelik olan artışın yetersiz kaldığını ve asgari ücretin çok aşağısında olduğunu görmek mümkündür. Bu konuda da Meclis Genel Kurulu'na gelecek olan emeklilerle ilgili ücrette düzeltmeye gidilmesi çok büyük aciliyet gerektirmektedir. Emeklilerin en az asgari ücretliler düzeyine getirilmesi ücretlerinin son derece büyük zaruret haline gelmiştir. Çünkü enflasyon Türkiye'deki hızlı bir artış gösterirken bu sadece çalışanları değil, emeklileri de derinden etkilemektedir. Ve yıllarca Türkiye'de önemli kuruluşlarda görev yapmış olan emekliyi huzur ve rahat içerisinde geçirmek isteyen 15 milyona yakın emekli yakından ilgilendiren düzeltme ve iyileştirmenin de bir an önce yapılması artık kaçınılmazdır. Temenni ediyoruz ki mevcut iktidar 54. Hükümetin Genel Başkan, 54. Hükümetin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın o dönem ortaya koyduğu kararlı tutumla yaptığı iyileştirmenin bir benzerini yeniden hayata geçirmesi ve Türkiye'de çalışan ve emeklilerin enflasyona ezdirilmemesi konusunda önemli adımlar atılmasıdır. Eğer ki Sayın Maliye Bakanı Türkiye'de bütçe açığını ve bütçe dengesini korumak adına bu tür tasarruf yoluna gitmek istiyorsa bunun sadece çalışan üzerinden gerçekleşmemesi gerekir kanaatini taşıyoruz. Bunun sağlanabilmesi için de öncelikli olarak Türkiye'de mevcut olan israf ekonomisinin bir an önce düzeltilmesi gerekir kanaatini taşıyoruz. İsraf aynı hızla devam ederken sadece bütün bütçe açığı ve mali disiplin yükünü sadece dar gelirliye yüklemek çözüm değil, ortaya büyük çözümsüzlük koyacağı gayet aşikardır. Bu nedenle bu konunun da süratle dikkate alınması ve Burada en azından emeklilerle çalışanlar arasında bozulan dengenin yeniden korunması ve düzgün bir şekilde tesis edilmesi en büyük beklentimizdir. Çok teşekkürler efendim.